Merhabalar. Bugün e, bacak şekliniz sizi neden rahatsız ediyor onu açıklamaya çalışacağım kabaca. Şimdi bacak şekli aslında şöyle gelir. Şöyle hafif yumuşak hatlarla gelir. Ondan sonra şurada da dizimiz olsun bizim. Şuradan hafif bir kalınlaşma yaptıktan sonra da tekrar aşağıya doğru incelir. İç kısım nasıl gelir? Onu ilk önce şöyle yapayım. Şunu da şöyle göstereyim. Bu da bizim iç çamaşırımız olsun. İç kısımda yine aşağıya doğru incelerek gelir. Diz kemiğinin oradan birazcık genişler ve incelerek yine aşağıya gelir. üç aşağı beş yukarı bacak böyledir. Peki bacak şeklinde bizi rahatsız eden şeyler neler? Daha doğrusu sizi rahatsız eden şeyler neler? Birinci bölge kasık bölgesi hem gevşektir hem yağ birikintisi olur. Şurası geniş görünür ve sonra birden incelir ve gelir. Yine burada bizim dizimiz olsun. Ondan sonra diz kemiğinin oraya gelince kemikten kaynaklı hafif bir çıkıntı, altında bir çöküntü, yani S harfi gibi bir şey olur. Sonra tekrar genişler, yine aşağıya doğru gelir. Bir başka bölgede basen bölgesidir, kalça bölgesidir. Yani kalçayı basenden daha ayrı düşünemeyiz. Burası geniştir ki Türk ırkı biraz böyledir. Sonra incelir. Bu bacak boyunu kısa gösterir. Aynı zamanda da popoyu geniş gösterir. Popoyu arkaya doğru çıkıntılı değil, yanlara doğru geniş gösterir. Böyle gelir. Yine biraz genişler ve aşağıya doğru gelir. Peki, demek ki neymiş sizi rahatsız eden şeyler? Tabii buraya biraz abartılı olarak çiziyorum ama. Birincisi, birinci bölge kasıkta gevşek, sarkık ve yağlı bir görüntü. İkincisi basenin fazla olması bu bacak bölgesini, bacak boyunu kısa gösterir, kalçayı geniş gösterir. Kaldı ki biz aslında bacağın uzun olmasını isteriz. Topuklu ayakkabılar ve benzeri şeyler zaten bacak boyunu uzun gösterdiği için kendinizi iyi hissedersiniz. Neymiş? Birincisi kasık, ikincisi basen bölgesi. En çok rahatsız eden şey de diz bölgesidir. Özellikle tight giyinildiğinde ya da kısa mini etek bir şey giyildiğinde buradaki S harfi kendisini belli eder. Demek ki bu çıkıntının gitmesi, bu çöküntünün de doldurulması gerekir ki biraz daha düz olsun. Bileğe doğru da dördüncü bölge bir kasık, iki basen, üç diz bölgesi, dördüncüsü de bilek kısmı. Bilek kısmı eğer birden incelirse burasını erkek gibi gösterir. Maskülen yapıya neden olur. Eğer düz gelirse ya da genişleyerek gelirse bu da yine bacak boyunu kısa gösterir. Ayrıca böyle çizme, bot gibi şeyler giyemezsiniz. Bilek Bileğin ince olması aslında üst kısımla orantılı olarak ince olması bacağın görüntüsünü çok iyi ortaya çıkarır. Yani bilek bölgesinin genişliği, diz bölgesindeki S harfi, kalça bölgesinin genişliği ve kasık bölgesinin sarkıklığı. Bunlar siz bacakta baktığınızda yorumlayamadığınız ama hoşunuza gitmeyen şekle neden olan bölümlerdir. Neler yapılabilir? Fazla olan yağlar alınır. Az olan yerlere yağ verilir ya da çok ince ise buradan itibaren ince geliyorsa ki bu çarpık bacak görüntüsüne neden olur. Şu çarpık bacak görüntüsüdür. O zaman bacak silikonu konulabilir. Bilek eğer çok ince ise o zaman buraya biraz yağ enjeksiyonu yapılır. Kalınsa da yağ alınır. Böylelikle daha uygun vücut oranınızla, poponuzla, boyunuzla, bel kavsinizle orantılı bir bacak boyu ve şekli elde edilmiş olur. Görüşmek üzere.